İngilizler herkesten daha fazla kişiden parmak izi alan, yani oran olarak, kendi nüfusuna oran olarak parmak izi alan, hatta DNA alan bir ülke.
DNA'larını alırlar herkesin.
Onların böyle bir yaklaşımı var. Zaman zaman hükümetler değişiyor.
Temayülleri.
Siyasi nedenlerle biraz böyle yumuşuyor gibi oluyorlar. Ama genelde çok sert ve daha çok işte o Big Brother, yani gerçek bir büyük ağabey şeyi etkisi hissediliyor ve dertleri güçleri tabii ki nüfusun tamamının sonunda DNA'sını ve tamamının parmak izini bir veri tabanında bulundurmaya çalışıyorlar ve bu şekilde de çözmeye çalışıyorlar.
O konuda çok haklılar, evet.
Şimdi bunların çocuklarla da ilgili bir uygulaması var. Sadece erişkinlerin değil, çocukların da parmak izlerini alıyorlar. Ne zaman alıyorlar? Diyelim ki bir parkta ağaca çıkmak yasak. Çocuk, 8-10 yaşlarında bir çocuk. Ağaca çıkmanın yasak olduğunu biliyor. Buna rağmen o parkta ağaca çıktıysa bunlar diyorlar ki senin suç işlemeye meylin olabilir. Çünkü var olan bir kuralı çiğnemeye hazırsın. Ben senin parmak izini alırım. Şimdi bu çok tartışılan bir olay. Hatta bu Avrupa İnsan Hakları
Evet. Evet, tartışılması
Evet.
Mahkemesi'ne kadar gitti.
Tartışması gereken de bir konu zaten.
Tamam, gitti.
yani zaten kabul etmedi İnsan Hakları Mahkemesi
Yani
Gitti ama şöyle ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı alamazsın diye değil, silmen lazım dediler.
bildiğim kadarıyla. AİHM reddetti bunu. Evet, kullandıktan sonra sileceksiniz.
Tamam, bunlar silmiyor da, hala da silmiyorlar. Ve böyle ısrarla, yani kanunun adını değiştiriyorlar, biraz modifiye ediyorlar ama bunu yapmaya da devam ediyorlar ve bu çok ciddi tabii ki bir problem olarak. Ama Avrupa'ya girdiğiniz zaman pasaport 6 yaşından daha büyük olanların pasaportta.
Tabii 7 yaşından itibaren parmak izi veriliyor.
Evet, neden? Çünkü daha küçük çocukların parmak izlerini almakta problem var.
problem
Onun
Yoksa onlar da
var.
için alabilse
alacaklar. Doğar doğmaz alacak.
O sistemde de doğru çalışmıyor.
onu da alacak zaten.
Daha küçük yaşlı çocukların alınmış olan parmak izlerinin sistem üzerinde karşılaştırmalarda da problem çıkabiliyor doğal olarak.
Yapılamıyor. Evet.
Fakat hocam burada şöyle bir noktaya girmek istiyorum. Şimdi parmak izine yapışmış bir algı vardır. Hep suçla parmak izi direkt olarak kriminaliteyle direkt olarak algılanır.
Kriminaliteyle alakalı.
Çünkü ülkemizde dahi 1989 muydu hocam? Tam hatırlamıyorum ama bizim bir sabıka kaydı, adli sicil database'imiz ya da böyle bir sistemimiz yoktu. 86'larda ya da 89'lara kadar Türkiye'de adli sicil işte ve sabıka kaydı olayı polisin tutmuş olduğu, işte polise geliş kaydı dediğimiz bizim işte parmak izinin alındığı, fotoğraflarının çekildiği bir konu üzerinden yapılıyordu. 89'larda ya da 86 tam hatırlamıyorum. O yıllardan sonrasında savcılıkların ve Adalet Bakanlığı bünyesinde bu adli sicil sistemi oluşturuldu. Bakın 1890'lardan itibaren Türkiye'de parmak izleri alınıyor.
İşte Osmanlı zamanında başlıyor bu konu, parmak izi alınması.
Tabii.
O zamanlardan beraber alınıyor ama hep neyle? Hep suçla beraber alınıyor. Oysa artık günümüzde parmak izi sizin de az önce söylediğiniz gibi yani hem kolaylığı, erişilebilirliği noktasında aslında DNA'dan bile çok daha çabuk işte saklayabilirsin, bakabilirsin, karşılaştırabilirsin. Aslında kimlik tespiti amacıyla alınması gereken, kullanılması gereken bir olaydır. Bununla ilgili son 3-5 yıldan beri hem emniyette, kolluk kuvvetlerinde de yapılan çalışmalar var bu düzenlemede. Artık bu algıyı kaldırabilmek adına sadece bunu işte mesela pasaportlardaki konu, işte pasaport almaya gidiyorsunuz ya da ehliyet almaya gittiğinizde idari amaçlı denilen sadece kimlik tespiti amacıyla alınan parmak izleri var artık.
Evet tabii canım.
Fakat bir de işin
Tamam, onun için alınıyor ama işte bakın bu haber işte onu öyle anlatmıyor.
yani
Yani
Yani AİHM kararı açık zaten. Burada fazla tartış.
Şimdi AİHM kararı ile ilgili olarak bir şey söylemem lazım. Şimdi tabii işin içine çocuk yargılaması ya da çocuk suçluluğu kavramları girerse tabii hadise bambaşka bir görünüm arz eder. Çünkü bu konuda <clears throat> klasik ceza hukukçuları dahi değil, çocuk hukuku üzerine çalışan ceza hukukçularının bu meseleleri değerlendirilmesinde fayda vardır.
Çocuğu fişliyorsunuz gibi olur yani.
Şimdi yani çok farklı olduğu için değil ama bakış açısı değişir. Şimdi çocukla yargılamanın bir defa amacı üzerinde mutlaka durmak lazım. Şimdi çocuk niye yargılanır, yetişkin niye yargılanır? Bir defa bu bir yol ayrımıdır. Yetişkin niye yargılanır? Efendim önce sübut noktasında klasik bir kavramdır. Adliye kavramıdır. Yani bu işi bu adam mı yaptı diye yargılanır. Bunu tespit ettikten sonra da bu adama müstahak olduğu cezayı tespit etmeye çalışırsınız. İşte bir tahrik var mı ya da bir ağırlatıcı sebep söz konusu mu, tecil mi edelim, cezayı çektirelim mi falan, bunlara bakarsınız. Yetişkin yargılamasının genel konsepti budur. Ama çocuk yargılamasında amaç bu değildir. Bunlar tabii ki kendini gösterir, belli belirsiz ayrı. Ama çocuk yargılamasının temel hedefi çocukta suçluluğu önlemektir. Dolayısıyla çocukta suçluluğu önlemekse eğer
Hatta suç tanımını bile kullanmıyor çocukta yani.
çocuğun bir defa doğuştan suça temayüllü bir karaktere sahip olup olmadığı meselesi üzerinde durulmaması gerekir. Çünkü çocukta suç, yani çocukla suç, çevre faktörlere bağlanmak gerekir. Eğer kalkıp da suç işlemiş bir çocukla karşı karşıyaysanız ve kalkıp da bunun doğuştan bir takım temayülleri olduğunu, daha doğrusu suçlu olarak doğduğunu düşünmeye başladığınız anda artık bu sizi deprese eder. Yani çocukta suçluluğu önlemek için gayret sarf etmeyi bırakıp işte bunlarla meşgul olmaya Başlarsınız.
Fişlemeye
İşte ağaca çıktı, demek ki kanunda ihtilaf halinde olabilen bir çocuk ileride de büyük suç işleyecek gibi bir takım angajmanlar içerisine girersiniz ki bu tamamıyla yanlıştır.
Bu yanlış bir zihniyet.
Ama bizde de böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Yani bu İngiltere'de de yanlıştır.
Bilmiyorum. İngiltere'de varmış bilmiyorum belki ama.
Bakınız, İngiltere'de de yanlıştır,
Nasıl?
Yani.
Türkiye'de de yanlıştır, Avrupa'da da yanlıştır, yanlışsa yanlıştır, Amerika'da da yanlıştır.
O hakikaten çok önemli bir nokta. Çok önemli bir nokta söylediniz.
Bunu dünyanın her yerinde savunuruz, söyleriz.
Hocam başka türlü de anlaşılabilir hocam.
Peki ama burada
Şimdi
Burada başka türlü kritik bir şey var burada. Yani hani bir davranış bir sonraki davranışın sanki hazırlayıcısıymış gibi algılanabilir.
evet. Evet.
Hani adam olacak çocuk meselesi gibi.
Öyle diyor ve işin ilginç tarafı bu çocuklar genellikle etnik bazı grupların çocukları.
Çok tehlikeli bir bakış.
Pakistanlılar, Iraklılar, göçmenler
Çok
Evet, evet.
vesaire ve de
tehlikeli bir bakış bu.
Tamam.
Çok tehlikeli.
Evet.
ama o
yani çevre şartları Sayın
Yaklaşım
oluyor.
Hocam,
O
kesinlikle doğru.
çevre şartları mümkün mertebe pozitif hale getirmeye çalışmak gerekirken bunları bir yana bırakıp efendim o ailelerden ya da o ortamlardan yetişen çocuklar ileride
ayrı bir mesele. Çalış yerine ayıklıyor böylece. Evet.
Yok.
hangi suçları işleyecekler şeklinde bir
Çocuk ve suç kelimesini yan yana getirmek bile benim gözümde, benim zihniyetime göre yanlış.
zaten getirmiyor.
Kanuna itilaf düşmüş.
Peki bir örnek vermek istiyorum. Orada ne yapardınız mesela? İki tane 10 yaşında çocuk bunlar. İki tane Amerikalı, pardon Liverpool'da, İngiltere'de geçiyorlar.
Evet. Evet.
İki tane 10 yaşında çocuk bir alışveriş merkezinde işte annesini kaybetmiş olan 2 yaşındaki bir çocuğu buluyorlar.
Evet.
Elinden tutuyorlar. Diyorlar ki seni annene götüreceğiz. Annesine falan götürmek nerede? Çocuğu alıyorlar, olmadık işkencelerden geçiyor, felaket işkenceler ediyorlar.
İşkence ederek öldürüyormuş.
Ondan sonra tren yoluna atıyorlar, üstünden tren geçiyor çocuğun, çocuk ölüyor. Şimdi bu çocuk kaybolunca ortadan, bu 2 yaşında çocuk, kameralar var, alışveriş merkezindeki kameralardan en son bu iki tane küçük çocukla beraber gittiğini
Kameralardaydı.
Tespit ediyor.
görüyorlar, tespit ediyorlar. Tabii ki akılları duruyor mutlaka. Buradan sonra başka birileri girdi devreye diyorlar. Bu işkenceleri bunlar yapmış olamaz. Ama sonra meydana çıkıyor ki bunlar. Şimdi bu çocuklar, yani bu 10 yaşındaki çocuklar elbette bunu bir yerden öğrendiler diyeceksin sen. Yani belki bir gördüler, belki bir şeyler ama ne yapılır şimdi bunlara karşı? Bir de o 2 yaşındaki çocuğun da kendi hayatı var. Onu elinden almış da başka birileri var. Yani burada hiç mi suçlu yok?
Ama şimdi hocam orada bu çok şey bir örnek aslında.
Şimdi gayet
En ters örnek,
uç bir örnek, kötü bir örnek.
Evet.
uç değil ama çok önemli referans örnek ama.
Tamam, uç bir örnek veriyorum da nasıl bir ruh halidir bu?
Ama referans örnek.
Bu 10 yaşındaki çocuğun böyle işkence etmesi ötekilere.
Yo, bir makalede de bu olayı anlatmıştım ben hocam. Siz hemen anlatır anlatmaz başlamıştım.
Dinliyorum.
Aynı olaydan bahsediyoruz. Polis şefi görüyor, otopsi yapılması için gittiği çocuğun paramparça ceset yani. Korkunç yani söyledi.
Evet.
Hatta çok daha ilginç, belki biliyorsunuzdur. Bu